Ömer, kapı çaldı oğlum, kapıyı açar mısın? Kim gelmiş?
Ne? Yusuf gel.
Yusuf mu gelmiş? Oğlum dışarıda koronavirüs var, kimse dışarı çıkmasın diyor. Sen nereye gittin?
Baba ben Spiderman, Superman zırtımı aldım.
Öyle mi? Bir bakabilir miyiz? Açar mısın? Vay, Süpermen'le Örümcek Adam kıyafetleri almış.
Sonra Batman.
Peki bunları niçin aldığını sorabilir miyim? Virüsleri öldürmek için mi acaba?
Bir de korunmak için.
Evet. Peki dışarıdan içeri girince ne yapıyorduk?
Ellerimizi yıkıyorduk.
Hadi bakalım doğru banyoya o zaman. Biz de kıyafetleri inceleyelim.
Tamam.
Yusuf! Yusuf, ellerini yıkadın mı oğlum, dışarıdan geldin?
Unuttum.
Çabuk, koş, koş.
Aa, virüsler yayılmış. Hemen onları öldürmem lazım. Öldürmem. Hmm. Hadi televizyon izlemeye gidelim. Virüsler geri gelmiş. Virüsleri öldürmenin tek yolu temizlik. Evden çıkma, virüsleri yayma. Evde kal. Türkiye.